Özel Hat kanalına hoş geldiniz. Müge Anlı'nın sunduğu programa katılan Hacer Çınaroğlu isimli kadın on dört yaşında evlendirildiği ve Seyfi Birbir isimli adamdan üç çocuğu olduğunu ancak gördüğü şiddet nedeniyle yıllar önce çocuklarını bırakarak baba evine dönmek zorunda kaldığını açıklamıştı. Baba Seyfi Birbir önce çocuğu hiç tanımadığı insanlara verdiğini söylemiş, ardından geçtiğimiz hafta canlı yayında oğlunun hayatta olduğunu ve on beş yıldır kendisiyle görüştüğünü iddia etmişti. Pazartesi günü Müge Anlı, Seyfi Birbir'in kendisine zarar verdiğini duyurmuştu. Hastaneye kaldırılan ve ameliyat olan Birbir taburcu edildikten sonra Sakarya'daki evine döndü. Seyfi Birbir'in Adapazarı'ndaki evinde intihar ettiği iddia edildi. Medyabar'ın haberine göre Seyfi Birbir oğlunu bakkala gönderdikten sonra evinin bahçesinde intihar etti. Olay yerine gelen yüz on iki sağlık ekipleri Baba Birbir'in hayatını kaybettiğini belirledi.